Dönüşleri e, muhtemelen olabilecek türde balıklar. E, onları da engellemiş oluruz düşüncesiyle bugün itibariyle saat e, işte bir civarında, on iki civarında e, bütün hepsini e, tamam bu yarışmayı dün sona erdirdik, size de teşekkür ederiz diyerek hepsini uğurluyoruz yavaş yavaş. Şimdi e, arkadaşlar son burada ciddi anlamda e, ASOF Federasyonu ve sporcular hakkında e, ithamlar var. Yani biz şimdi Perşembe günü denetim kurulu üyemiz Özdenaydınşimşek'le beraber geldik buraya, iki kişi. Perşembe günü akşamleyin, akşam üzeri e, çok az da olsa suda baygın yüzen balıkları görmüştük zaten. Cuma günü keza yine aynı şekilde e, çok az da olsa bir iki ölüm vardı. Suyun kıyısında yüzen, baygın yüzen balıklar vardı. E, bunu İl Tarım Müdürlüğümüze bildirdik. E, bunu bu Bolu'da bulunan ve camianın, sportif balıkçılık camiasını yakından tanıdığı birçok Bolulu sportif balıkçı da biliyor. Mesela Ercan abi bunlardan birisi. E, kendisi de gözlemledi bunu. Cumartesi günü biz yarışmayla ilgili hazırlıkları yaparken İl Tarım Müdürlüğü ile beraber suyu açıldığımızda e, şamandıraları dikmek için e, yine ölümler vardı cumartesi günü. E, fakat e, daha bir yoğunlaşmaya başlamıştı. E, keza şöyle size örnek vereyim. Cumartesi günü Bolu Dağı Jandarma, Bolu Dağı Jandarma Karakol Komutanlığımız ihbarımız neticesinde kıyıda baygın olan balıkları vuran, zıpkınla vuran kişileri yakaladı. Tutanakları Bolu Dağı Jandarma Karakolu'nda var. Yani bunlar hepsi yarışma öncesinde gerçekleşen, gelişen olaylar. Ee, daha sonrasında e, yine Bolu'da, şey, Bolu İl Tarım Müdürlüğü Cumartesi günü e, benim tahminimce on bir civarıydı. Hem sudan ölen balıklardan numune aldı, hem sudan numune aldı. Suyun sıcaklığı, kokusu, berraklığı konusunda da burada tutanaklar tuttu. E, bunları laboratuvarlara gönderdi. Yani bizim burada hiçbir tane yarışmacımız yoktu o ana kadar. Bizim yarışmamızın kura çekimi pazar günü saat on ikide gerçekleşti arkadaşlar. Pazar günü on ikide bütün takımlar buradaydı. Yaklaşık iki saat süren bir kura çekimi ve burada ikram ikramlarımız, şeylerimiz oldu takımlarımıza. Saat on dört civarında e, bizim takımlarımız Gölköy Barajı'nın kıyısında sektör belirledikleri yerlere yerleştiler. Saat on dörde kadar, pazar günü on dörde kadar hiçbir yarışmacımız bizim Bolu Gölköy'ün kıyısında değildi. Ve saat on dörtte bu gölde bir sürü balık ölüsü vardı. Suyun kenarında yüzen, yüzmeye çalışan bir sürü sazan balığı vardı. Özellikle tek tür sazan balığı türü. Diğer türlerde fazla bir şey yok.
Biz yarışmaya başlayalım mı başlamayalım mı düşüncesiyle Bolu İl Tarım Müdürlüğü'yle istişare yaptık. Çevre Koruma Tim Komutanlığımız buradaydı. Onlarla istişare yaptık. Ee, yarışmaya başladık. Fakat bizim arkadaşlarımızın ciddi anlamda morali bozuldu. Yani bizim hedefimiz Türkiye'nin en büyük balığını yakalamak. on dört yıldan beri de Bolu'dayız arkadaşlar. Bu Gölköy Barajı sportif balıkçılık açısından Türkiye'nin en harika sahalarından birisi. Türkiye'miz dışında dünyanın her yerinden izlenen bir yarışma bu. on dört yıldan beri yapıyoruz. Kullandığımız malzemeler, teknikler hemen hemen her şey aynı. on dört yıldan beri olmayan bir şey son iki günde sanki biz yapmışız gibi bizim üzerimize yıkılmaya çalışılıyor. Ve bu bizi müthiş derecede üzdü. Ee, biz bilmiyorum ee, sizden önceki arkadaşlarla da on dört yıl diyorum. Bolu Gölköy'de yasa dışı avcılık, işte çevre kirliliğiyle ilgili federasyon olarak belki milyonlarca çalışma yaptık. Bolu'da Jandarma, Bolu İl Tarım Müdürlüğü. Buradaki balık popülasyonunun korunması için onca gücümüzle emek sarf ettik. Haksızlık yapıldığını düşünüyoruz. Bolu İl Tarım Müdürlüğü'nün göndermiş olduğu numuneler zaten en nihayetinde e, araştırılacak, sonuç ortaya çıkacaktır. E, ben şimdi yukarıda bıraktım şeyleri, yemleri ama biz gölde mısır, bildiğimiz pelet yem dediğimiz balık yemi, e, kenevir gibi malzemelerle, o da yedi gün boyunca en fazla yirmi beş kilo olmak koşuluyla suyu yemleriz. İğnelerimizde de bildiğimiz klasik, eskiden hamur toplar derdik. Şimdi onu arkadaşlarımız boğuli diyor. Yani boğuli, boğuli, boğuli sanki kimyasal bir maddeymiş gibi Türkiye'ye lanse ediliyor. Bunun en nihayetinde arkadaşlar içerisinde hamur var. İçerisinde civciv yemi var. İçerisinde yumurta var. Kenevir var. Veya ne bileyim işte e, suda ne varsa karides var. Karidesten yapılan meyve aromaları var. Hiçbir şekilde kimyasal madde olmayan şeyler bunlar, yemler bunlar. Herkes kendisi üretiyor. Herkes kendisi bunu kullanıyor. Türkiye'nin her yerinde kullanılıyor. Bu yem yaklaşık on dört seneden burada kullanılıyor, beri burada kullanıyor. Sapanca'da yapıyoruz, Sapanca'da kullanılıyor. Geçen hafta Eskişehir'de vardı, orada kullanılıyor.
Ömerli Barajı.
Ömerli Barajı'nda kullanılıyor. Dolayısıyla sanki sportif olta balıkçılığı engellenmeye çalışıyormuş gibi böyle bir izlenim doğdu bizde arkadaşlar. Çok üzücü. Biz buranın bir türlü gelişmesini, ülkemiz dışından da sporcuların gelmesi için mücadele ederken böyle Bolu'dan bize karşı hiç hoş olmayan ithamları gördükçe üzülüyoruz. Ee, sormak istediğiniz bir şeyler varsa, aklınıza takılan bir şeyler varsa memnuniyetle cevaplarız. Ee, Bolu İl Tarım Müdürlüğü'ne de, Çevre Koruma'ya da, e, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne de söyledik. Bizden istediğiniz bir şey varsa hay hay hemen size sunalım bunları dedik.
E, bilmiyorum. E, elimizden gelen e, buydu. Dediğim gibi dün yarışmayı pazartesi altı otuzda başladı yarışma. Bu arada her ne kadar biz kurayı pazar günü ikide, on ikide burada çekip ikide sektörlere yerleşmiş olsak da bu kişiler pazartesi sabah altı otuzda çıktı suya arkadaşlar. altı otuzdan önce suya çıkıp olta bırakmak zaten yasak. Bunu bilmeyenler o gazetelerde veya sosyal medyada okuduğu haberlerden gördüğü kadarıyla sanki Perşembeden, Cuma'dan, Cumartesiden biz burada olta atmışız gibi düşünüyorlar. Bu tamamen zaten yarışma kuralına da ters, e, etikliğe de ters. Bu yarışmada yarışan bütün hepsi de, hemen hemen hepsi de yurt dışında ülkemizi temsil eden takımlar. Öyle cahil insanlar değil. Ayrıca bu yem konusuna çok takıldık arkadaşlar. E, vatandaşlar da takılmış görünüyor. İşte Bolu'nun içme suyunu kirlettiler gibi filan. Biz en fazla yedi gün boyunca yirmi beş kilo yemle avlanmalarına müsaade ediyoruz. Bizim web sayfamızda yapmış olduğumuz on dört yarışmanın şartnamesi de vardır. Herkes girip bakabilir. Bu yirmi beş kilo yemden fazla kullanan olursa hem yarışmadan diskalifiye edilir hem de bundan sonraki federasyonumuzun yap-, ve üye-, üyelerinin yapacağı hiçbir yarışmaya alınmaz diye bir madde var. Hiçbir sporcu burada onu, e, göz önüne alıp da o riski yapmaz ki bizim hakemlerimiz, arkadaşlarımız burada yirmi kişilik bir ekiple çalışıyoruz gece gündüz. E, buna müsaade etmeyiz. Hepsini ölçerek, tartarak buna müsaade ediyoruz. Bizim diyeceklerimiz bu. Üzgünüz. Sporcularımız bizden daha üzgün. Öyle söyleyeyim. Yani birçoğu olta bile atmadı. Başkanım hemen iptal edelim falan ama balıkların buradan toplanılması, götürülmesi bizim hoşumuza gitmiyor. Biz de bunun derdindeyiz. Biz federasyon yöneticileri olarak, görevli arkadaşlar olarak burada kalmaya devam edeceğiz. Gölü gözlemlemeye devam edeceğiz. Yarışma on ikide bitti. Biz Bolu Dağı Jandarma'ya belki şu ana kadar altı yedi tane ihbarda bulunduk. Çünkü suyun kenarında baygın olan balıkları vatandaşlar topluyor. En nihayetinde geri dönüş olabilir. Biz bunun derdindeyiz. Burada balıkları yaşatmak derdindeyiz, öldürmek derdinde değiliz. Zaten yarışmanın bir numaralı kuralı da yakalanan balığın canlı olarak suya iade edilmesi. Bir numaralı kuralımız bu bizim arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyoruz. Soru varsa cevaplayabilirim.
Başkan, toplam kaç tane sporcu vardı? Bu yarış normalde ne zaman bitecek?
Şimdi toplam yirmi dokuz takımımız vardı. yüz on yarışmacımız vardı. Yarışma pazar günü altı otuzda başladı. Pazartesi günü, özür diliyorum. Pazartesi günü altı otuzda başladı. Ee, cumartesi günü onda bitecek, on ikide ödül töreni yapılacaktı. Ki bu arkadaşlarımızın, e, birçoğu bir on on beş dakika önce ayrıldı. Kendilerine yapılan karalamadan dolayı müthiş derece üzgünler. İnanın, e, isimlerini yazın. Bizim sayfalarımızda, web sayfalarımızda ve forum sayfalarımızda var. Hepsi bizi ülke dışında temsil eden çok değerli sporcular.
Evet.
Başkanım, peki tesadüf mü sizce balık ölümleriyle bu yarışmanın aynı vakte denk gelmiş olması?
Şimdi e, üstadım çok düşündük. Ben iki günden beri sabaha kadar o karargahta oturuyorum. Bütün e, şeyleri birleştiriyorum. Acaba ne oldu, nasıl oldu diyorum. E, şimdi şöyle, e, bizi bir defa Bolu Gölköy'de görmek istemeyen ekip çok fazla. Kitle çok fazla. Neden? Biz Bolu Gölköy'de yasa dışı avcılığı engelleyen bir camiayız. on beş tane derneğimiz, bir tane federasyonumuz, gönüllü dostlarımızla beraber Bolu Gölköy'de gece gündüz e, Bolu Gölköy'ün korunmasını sağlamaya çalışıyoruz. Bizimle ilgili bir, bu yarışmayla ilgili bir sabotaj yapılmış olabilir mi? Bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Yani bu aklımıza geldi mi? Geldi. Su acaba iki taraftan gelen derelerden dolayı atıyorum pazartesi günü veya salı günü kirlendi. Orayla ilgili bir sıkıntı var. Yani elektroşok dediğimiz bir cihaz var arkadaşlar. E, elektroşokla e, cihazı yaptığınız yerdeki belirli bir kesim balığı öldürebilirsiniz. Onun biraz uzağındakiler şoka girer, etkilenir. Acaba o mu oldu diyoruz. Bütün tür balıkların etkilenmesi lazım. Yani suda e, yerel tür olan bekir balığı var, kadife balığı var, e, şey var, kefal balığı var, tatlı su levreği var. Yoğunlukla tatlı su levreği var. Onlardan ölüm çok fazla yok. Sazan balığından ölüm var. Ciddi hava geçişi var arkadaşlar. Mesela e, iklimsel değişiklik dediğimiz durum söz konusu. E, akşamları bakıyoruz sekiz derece filan. Gece herhalde beş altı derecelere düşüyor. Biz Perşembe ve Cuma günü burada e, şu, onu çok yaşadık. Gündüz çok sıcaktı, akşam çok soğuktu. Bu hava değişikliği olabilir mi bilmiyoruz. İl Tarım Müdürlüğü bununla ilgili gece ve gündüz olarak e, sudan e, sıcaklık ve numuneler aldı. Cumartesiden başladı. Yani bizim bütün sporcularımız kendi evindeyken, kendi illerindeyken, buraya gelmemişken Bolu İl Tarım Müdürlüğü bunu yaptı, ilgili kurum olan. E, aklımıza başka bir şey gelmiyor. Yani düşüncelerimiz bu ama tabii kimseye biz şöyle yaptınız, böyle olmuştur diyemeyiz. Tahlillerin sonucuna bakacağız. Biz kendimize güveniyoruz. Biz de bizlik bir şey olmadığını düşünüyoruz.
Peki başkanım, on dört yıldır buradasınız. Gene önümüzdeki yıllarda da burada olmak gibi bir niyetiniz var mı, yoksa olumsuz bir imaj olduğu için başka bir yer arayışına girecek misiniz?
Şimdi şimdi çok kırıldık, onu söyleyeyim. Yani e, ben kendi şahsım adına söyleyeyim. Ben en az on beş defa buraya gecenin ikisinde üçünde gelip ağ toplamış bir kişiyim. Bırakın federasyon başkanlığını. E, ki haberlerimizde var. Bolu'nun geçmişteki haberlerinde olan bir durum. E, ben evime gittiğimde apartmanıma çıkarken e, çok özür diliyorum. Sanki beni böyle e, define avcısı gibi zannediyorlardı. Çünkü burada ağ topluyorsunuz, üstünüz başınız çamur. Ben mesela kırıldım. Sporcu arkadaşlarımız aşırı kırıldı.
Ee, sağ olsun Bolu Belediye'miz, Bolu Valiliğimiz, İl Tarım Müdürlüğümüz, e, özellikle mesela bu sene D S elli üçüncü Bölge Müdürlüğümüz, Şube Müdürlüğümüz bize çok destek veriyor. Ama nedendir bilmiyoruz. Bolu'da bizi istemeyen bir kitle var. Özellikle de onlarla beraber olmak istiyoruz. Defalarca da toplantı yaptık. Arkadaşlar gelin Bolu'da bir dernek kuralım. Hep beraber Bolu'yu nasıl güzelleştiririz bunu yapalım istedik ama bir türlü başaramadık. Ee, şöyle biz müracaatları açtığımız zaman yurt dışından bir sürü müracaat alıyoruz. Herkes diyor ki ASOF Carp Türkiye iki bin yirmi iki biz katılmak istiyoruz. Google'a yazan, bulan, e, Romenler, İtalyanlar, Bulgarlar, e, hepsi biz gelmek istiyoruz. Ama biz burada kendi ülkemizin insanını anca yarıştırabiliyoruz. Havza olarak çok küçük, e, yüzer metre arayla. Mesela Bolu'da bir derneğimiz olsa, beraber çalışsak, bizim birçok arkadaşımız Ankara'dan, Gebze'den, İstanbul'dan gibi illerden gelen arkadaşlarımız. Burada iki tane, üç tane uluslararası yarışma yapabiliriz. Bu Bolu'muzun kazancı olur. Bu ülkemizin kazancı olur. Biz bunu çok istedik. Yıllarca uğraştık. Dediğim gibi bir kitle var. Bizi istemiyor. Niçin istemediklerini de biz anlamış değiliz. Biz hep şunu söylüyoruz arkadaşlar. Yılın üç yüz altmış günü çalışıyoruz. Sürdürülebilirlik mücadelesi veriyoruz. Müsaade edin beş günde burada biz sporcularımızı yarıştıralım. Bizim için en uygun saha burası. E, inatla bizim yaptığımız yarışmaya gelip gürültü yapan, havai fişek atan, kornaya basan, siz buraya niye geliyorsunuz diyen, sizi burada istemiyoruz diyen bir kesimle karşı karşıyayız. Bu bizim zorumuza gidiyor gerçekten.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Fotoğraf aldı mı?
Teşekkürler, sağ olun.